Hep bölüyorsun Müge'yi ya.
Ya.
Tam kız gazını aldı.
Belki de anlatmamam gerek. Daha komik.
Serdar'ın düştüğü durum bu, biliyor musun? Sen bir şey anlatıyorsun ama mikrofonunun sesi yok. <laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz. Patronlar şeyi çok seviyor ya, böyle hap bilgi. Ufacık bilgiyle gideceksin yani. Bir tane Excel sayfasıyla.
E tamam, çünkü adamın vakti yok yani.
Ya tamam, vakti var ya da yok ama H R'la ilgileniliyor olması lazım. H R gün sonunda finans gibi profit loss çalışan bir departman değil.
Evet.
Onun için şey göstermek lazım. Bu davranışın kısa, orta ve uzun vadede nelere etki edeceğini gösteriyor olmak gerekiyor.
Ama şöyle bir şey var. Ya anlamak istemiyorlar ki. Çünkü şeyi çok iyi anlıyorum. Hani şirketlerde böyle insan hayatı gibi küçük bir işletmeden başlıyor ve büyüyor. Ama küçük işletme döneminden gelen insanlarla hala çalışmaya devam ediyor. Ve o adam patronu arayıp bir şey söyleyebiliyor ya. O aradaki hiç kimsenin önemi yok. Yani sen istersen H R'ın tillahı ol ya da işte çok iyi bil bu işi. Hepimiz çok iyi biliyoruz diye söylemiyorum bunu. Ama onun, onunla birebir iletişimi olduğu sürece bunu çözemezsin. Benim görüşüm bu.
E peki bunu düzeltmek için ne yapacaksın?
Bunu H R departmanının mı düzeltmesi gerekiyor sence? Yoksa bu departmanı kurmaya karar veren yönetimin bunu desteklemesi mi gerekiyor?
Bazen de böyle şeyi yapmak lazım. Hani böyle rotasyon diyorlar ya, bizim yerimize biraz geçsin bakalım H R departmanında insanlar nelerle uğraşıyorlar. Çünkü böyle şey oluyor, kırk tane adam alına, ne zaman alacağız bu adamları? E, gelecek hafta pazartesi lazım. Ya kırk tane insanı hani çekmeceden çıkartamam ki ben. Yani hani son saniye söylüyorsun, kırk tane insanı nasıl bulacağım? Gel o zaman sen bul. Yani keşke bunu söyleyebilsek. Yani içimizden söylüyoruz da keşke bunu dışımızdan da söyleyebilsek.
Ama o işi günün sonunda bitiriyorsun bir de.
Gelip o kırk Ama bir de şey var ya, yani hani biz de bitiriyoruz. O ayrı bir konu. Bir de bunu patron kendisi de bitirebileceğini düşünüyor zaten yani. Hani <laughs> onun için mi? O, o daha da ilginç bir durum. Halbuki o kırk tane adamı bulmak için gerçekten vakit harcıyorsun. Sen o onun o matematiğini bilmiyor. Gelip otursa örneğin biraz da böyle H R'lık yapsalar. Aslında herkes biraz H R diyorlar ya, işte bütün yöneticiler biraz da H R falan. Hani gerçekten H R'da gelip oturup çalışsalar ama böyle hakkıyla, sadece zam dönemi değil.
Yani.
Çünkü şey çok kolay oluyor. Bir ortalama alıyorsun, zam hesaplıyorsun falan, işte buna bu kadar verelim, işte performans yönetim sistemi giriyor vesaire falan.
Hı, hı.
Tamam, onu yapmak proses var, onu adım adım ilerletiyorsun.
Yani Excel yapıyor zaten bu da yani.
Adım adım ilerletiyorsun. O değil de gerçekten ilişki yönetmek, anlık şeylere cevap veriyor olmak anlamında bence gelip belli bir süre herkesin H R'da çalışıyor olması lazım. Ya. Çok güzel sonuçlar çıkıyor.
Ya bir de benim bize en çok zorlayan şeyler şu ikisi olabilir. İşe alım ve işten çıkış. Adamı kovuyor, gönderiyor. Fabrikadan gönderiyor ya da işte depodan gönderiyor. İşte beyaz yakada daha iyi oluyor. İşte git sen biraz izne çık. İzin formu yok. Hadi kovduğunu düşünelim. Ya sen bu işçiyi işten çıkardın. sekiz artı dördü var bunun.
Şey daha komik.
dört artı dördü var.
Şey daha komik bence. Ee, H R'a geliyor, diyor ki bu adamı işten çıkartın. Sonra işte bir şekilde işten çıkartıyorsun. O prosesi e, sürdürüyorsun.
Senin sesin yok.
Benim sesim yok.
Hep bölüyorsun Müge'yi ya.
Evet ya.
Tam kız gazını aldı. <laughs>
Belki de anlatmamam gerekiyor. Ama şey daha komik.
Aslında bak H R'ların düştüğü durum bu, biliyor musun? Sen bir şey anlatıyorsun ama mikrofonunun sesi yok. Yani sen karşıda duyan yok. Sen ama orada kendi kendine grafikler yapıyorsun, raporlar çıkartıyorsun, finansa dönüyorsun.
Evet.
E, kaç para kâr ettik?
Şey bence çok daha komik. Patron, yönetici diyor ki bunu çıkartın işten. Okey, hani belli bir prosesi var onun. Hem kanunen hem de içte. Onu işletiyorsun. Sonra kişi o yöneticiye gidiyor ve şey diyor. İşte beni işten çıkartıyor musunuz falan. Yok ben çıkarmadım ki. H R çıkardı.
Evet, H R çıkardı.
Ya böyle inanamıyorsun. İmza atacak, çıkacak.
Hı.
Kalsın. Kalsın, kalsın. Ya nasıl kalsın yani? Bitti olay. <laughs> Ya nasıl kalsın? Hani buraya kadar gelmişiz. Hani İK olarak isteyerek ya da istemeyerek bütün davranışları göstermişiz yapılması gereken.
Tabii.
Sonra birisi gel- geliyor diyor ki kalsın. E tamam.
Ve orada kötü olan sen oluyorsun.
Yok, bu bir şeye dönüşüyor, bir kalıba dönüşüyor. Yani kişiler bundan beslenerek, e, bu H R ekibin içinden de birisi olabilir, dışarıdan da birisi olabilir.
Evet, evet.
İşte H R'ın yerine H R'lık yapmayacaksın o anlamda. Hani bir şey karar verildiyse devamını getireceksin. H R'ın kendi uzmanlığını sürdürebiliyor olması gerekiyor. O anlamda onu destekleyeceksin. Yani ilk başta çıkış kararını verip ondan sonra tüm prosesi işletip H R'a sonra yok kalsın dersen insanlar H R ekibi dahil bundan beslenir. Biz H R'ler olarak yüzde yüz kendi bildiğimiz genel geçer kabul edilmiş yöntemleri uygulayabilsek zaten insanların çoğunun işe iade davası açacağını ben düşünmüyorum.
Zaten öyle. Eğer sen bir yönetici olarak olabilir, çalışamayabilirsin, uyuşamayabilirsin, çalışanın performansı düş- düşük olabilir. İnsan hayatında her şey mümkün ya da profesyonel hayatta her şey mümkün. Ee, çalışan hırsızlık dahi yapmış olabilir. Yüz kızartıcı suç dahi işlemiş olabilir. Ama gözünü seveyim ya. Hani biz de orada bostan korkuluğu niyetine oturmuyoruz. Gel konuşalım. Yani H R'lar konuşulamayacak insanlar da değil. Gel konuşalım. Benim böyle bir problemim var bu çalışanla ilgili. Nasıl bir süreç işletebiliriz? Biz nasıl hani böyle sıkıntı yaşamadan, hem onu üzmeden hem şirketi üzmeden bu iş akdini karşılıklı feshedebiliriz? Ya da herkes memnun nasıl olabilir diye bir sor. Zaten bizde zibilyon tane yol var bunu yapmak için. Ama sen kolu bağlıyorsun kangren edene kadar hiçbir iş yapmıyorsun ve en son günün sonunda da diyorsun ki aa tüh kolu kol gitti, kestik bunu.
Ya şöyle oluyor. Biz biraz bence hem H R'lar hem de dışarıdan bence bunun etkisi daha fazla.
Kendi departmanımıza olan güvenilirliği maalesef ki aşağı doğru çekiyoruz. Çünkü finansçıdan örneğin öyle bir şey beklemezsin. Çünkü matematik hesabı olduğu için gün sonunda artı mı eksi mi diye soruyorlar.
Evet.
E, hesap karışmış olabilir en fazla yani hani ha, gibi bir şey olabilir ama H R tarafında öyle değil.
EBITDA tutmamış.
Yani sen bu iş şirketten çıkartıla diye böyle bir ferman veriyorsun. Onun için çalışıyorsun. Sonra çıkartmaktan vazgeçiyorsun. Ondan sonra da bu senin yani işe sanki geri almış gibi kendi reputasyonun artıyor ama H R sanki süreci doğru yönetememiş gibi o güvenilirlik azalıyor. Orada böyle bir şey var, bir denklem var. O denklemi doğru çalıştırıyor olmak lazım. Şey noktasına gelmemesi gerekiyor. Bu aslında bir savaş değil. H R bütün departmanların destekçisi ve hem kendisi öyle davranıyor olması lazım hem de kişiler gerçekten bir danışman edasıyla hani başlarına bir şey geldiği zaman İ K'ya ilişkin, çalışanlara ilişkin yani ilk başta gidip bir, e, ilk danışman olarak evet, o, ona sorup alternatif yollarını öğreniyor olması lazım.
Evet. Bir sordum, bir akıl.
Biz o arada şeyi kaybediyoruz işte. O güvenilirliği kaybediyoruz ve o güvenilirlik azalması şuna sebep oluyor. Sadece işten ayrılmada değil. Biz herhangi bir uygulamayı hayata geçireceğimiz zaman da ya bunun reklamını yapamıyoruz departman olarak.
Evet.
Yani çünkü ya sıfırsın ya birsin ve sana olan güven çok fazla olmadığı için insanlar bu uygulamaları kullanmaktan uzaklaşıyorlar. Örneğin işte performans yönetim sistemi diyelim şu anda. Her ay içeriye bir veri aktarılıyor olman lazım.
Girmen lazım.
Şöyle şöyle şeyler yapmıştı H R departmanı ve o zaman biz bu performansı girmeyelim ya. Yani de
Bir de şey oluyor ya, o uygulamayı başlatırken genelde.
savaşa dönüyorsun orada.
Evet evet ya H R yine bir şey çıkarttı canım. Bize yine bir iş çıkarttılar.
Evet öyle bakılıyor. Halbuki değil ya.
Ha tamam tamam yapacağız falan. Sen arıyorsun ay sonu. Çünkü onun, onun bir matematiğini kurmuşsun sen. Performansın datasını alıyorsun ve sene sonunda çalışana da şunu söylüyorsun. Arkadaşım bak bu senin işte prim sistemin varsa primine etki edecek. Zam döneminde eğer bunu kattıysan onun içine işte zammına etki edecek ve bunu doldur diyorsun. Aslında onun için çabalıyorsun. İşte o patronu biri arayıp e, diğerlerinden farklı zam almasın diye bir sistem kurmuşsun oraya. İşte arıyorsun ay sonu, ya işte biz bunları mı gireceğiz? İşte finanstan çok örnek veriyoruz ama işte ay sonu kapanışı yapıyoruz diyor adam. Ya da satışçıyı arıyorsun, ben işte satmam lazım, hedefi tutturacağım.